Orucu ilk hangi şehir açar?
Ankara.
Neden?
Ankara orada büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı, Başbakanımız olduğu için.
Peki en son hangi şehir açar?
En son Adana açar herhalde.
Neden?
Adanalılar biraz sert olur.
Amca, Türkiye'de ilk hangi şehirde oruç açılır?
İstanbul.
Neden?
Büyük şehir olduğu için.
Hangi şehirdeki insanlar orucunu açar en son?
En son olarak küçük ilimiz Kilis olabilir, Osmaniye olabilir. Evet, evet.
Ramazan mübarek ayının diyor. İlk orucu hangi şehir açar diyor.
Hangi şehri açar?
Konya, Konya.
Efendim abi?
Konya, Konya.
Neden?
Neden mi? Mübarek bir yer olduğu için.
Ramazan'da ilk orucu hangi şehrimiz açar?
Adana.
Neden?
01 D.
Peki en son hangi şehir açar?
Düzce.
Neden?
81 plaka.
En son hangi şehir açar?
Diyarbakır abi.
Neden?
Dağlık ülke abi, dağlık şehir iklim olduğu için oruç tutmak zor olmaz onlara, bilmiyorum. Öyle belki.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.